Çukurda Kulkan Erdenet'in girmesiyle tüm dengeleri değiştiren Erdenetler Çukur'a karşı bomba hamlelerini gösterdiler. Nehir ve Efsun'u kaçırarak Yamaç'a büyük kozu oynayacak olan Kulkan Erdenet, Yamaç'ın büyük seçimiyle beraber hangi yola gireceğini merakla beklediğimiz gelecek bölüme son günler kala bomba bilgileri size aktaracağımız videoya hoş geldiniz. Öncelikle Kulkan Erdenet, Nehir ve Efsun'u ikisinden birini öldürecek, evet. Doğru duydunuz. Çünkü arkadaşlar Kulkan Erdenet, Erdenetlerin son kozu. Erdenetler bundan sonra Erdenet'ten biri çıkmayacağından dolayı Erdenetler biliyorsunuz şu anki düşman ve o düşmanın son adamı artık diziye girişini yaptı. Kulkan Erdenet bu dizide ben biraz daha uzun süreli bir karakter olacağını düşünüyorum Arık Böke Erdenet'ten. Çağatay da biliyorsunuz gelecek bölümlerde ölecek ve diziye veda edecek. Yani Çağatay'ın geri dönüşü resmen ölümüne sonuçlanacak arkadaşlar. Bundan sonra Kulkan'ın icraatlarını izleyeceğiz. Erdenet'te Kulkan ayakta tutacak. Ta ki Cumali amca gelene kadar. Cumali amca gelene kadar dediğimizde şunu anlıyorsunuz. Cumali amca Koçovalılara yardım edip Erdenetleri bitireceğini düşünüyorsanız bence arkadaşlar yanılıyorsunuz. Cumali amca Çukur'a düşman olarak girecek. Bundan sonraki düşman Cumali amca olacak ama Cumali amca sonradan hikayesiyle bizi etkileyip iyi bir karakter olup Erdenetleri bitirecekler diye düşünüyorum ben arkadaşlar. Yani yine sonuçta Erdenetleri Cumali amca bitirecek ama daha var önümüzde. Şimdi herkesin sorduğu o müziği bile özlenen o ladies and gentlemen'lar demesini bile özleyenler var biliyorum. İşte o Vartolu Saadettin ne zaman geri dönüyor? Şöyle bir şey var arkadaşlar. Çukur'un son bölümü ne zaman olursa ya da yani 21 Aralık ya da 28 Aralık'ta, yani 28 Aralık olacaksa Vartolu 28 Aralık'ta dönecek arkadaşlar. Eğer 28 Aralık'ta olmazsa yılbaşından sonraki bölüme sarkacak. Ve yanında Cumali amcayı da getirecek olan Vartolu Saadettin, işte büyük bir bomba bölüme hazırlanacaklar. Ya bu hafta ya gelecek hafta Vartolu'yu göreceğiz. Bundan sonraki diğer videoları da kaçırmamak için kanala abone olup bildirimleri açıp bizi takip edebilirsiniz. Fragmandan sonra da bir video daha gelecek. O zaman kendinize iyi bakın.